Evet, şimdi gelelim Canva üzerinden bir hesap oluşturmaya. Eğer hesabınız varsa, benden önce oluşturduysanız tabii ki de oturum aç butonuna tıklayarak oturumunuzu açabilirsiniz. Ama sıfırdan yeni bir hesap oluşturmak istiyorsanız sağ üst kısmında görünen kaydol butonu ile kayıt olabilirsiniz. Bundan önce bir noktaya değineceğim ama geri buraya gelip kayıt olma işlemini yapacağım. Bakın bir de orta üst kısımda planlar ve fiyatlandırma kısmı var. Buradan da yine seçim yapıp kayıt olmak istediğiniz uygulamanın versiyonunu direkt seçebilirsiniz. Şöyle fiyatları karşılaştırın diyelim. Bakın görmüş olduğunuz gibi buradan gelip örnek veriyorum. Pro'da devam edeceğiz ama bir ücretsiz denemesini de başlatmak istiyorum. Ücretsiz denemeyi başlatın diyebilirim. Ve burada ne diyor? Bakın 30 gün boyunca ücretsiz olarak Pro versiyonunu bugün eğer başlatırsam deneyebiliyormuşum. Bakın benim daha önceden oluşturduğum iki tane hesabım vardı. Bunlar otomatikman burada çıktı. Bu eğer daha önceden olan hesaplarınızı kaldırmak istiyorsanız da yine bu hesabı kaldırmanız mı gerekiyor diye seçim yaptıktan sonra bu makine üzerinden hesaplarınızı kaldırabilirsiniz. Ama biz tekrardan geri dönelim. Ana sayfaya tekrar geri dönelim ve ne yapalım? Kaydol seçeneğine tıklayalım. Dediğim gibi eğer bir account'unuz varsa zaten login olmak için hemen bunlar gelecek. Sıfır kayıt olmak için sizi de aynısı farklı bir hesap ile devam et diyeceğim. Farklı bir hesapla devam ettiğim zaman bu single sign-on yöntemleriyle bize bağlanıyor. Aslına bakarsanız direkt Google, Facebook veya bir mail adresi girerek sıfırdan kayıt olabilirsiniz. Bunların haricinde neler var bakmak isterseniz bakın yine Facebook, Microsoft, Clever, şirket postanız veya telefonunuzla oturum açmak istiyorsanız bunlardan herhangi bir tanesini seçip ilerleyebiliyoruz. Örnek veriyorum, Google'ı seçtiğiniz zaman size bilgisayarınızda bir Google account'u bağlıysa direkt hangisiyle bağlamak istediğinizle ilgili bir ekran çıkacak ve onu sadece seçiyor olmamız bizim için yeterli. Seçtikten sonra ise bakın geliyorum. Ben diyorum ki burada şimdi sıfır olsun diye bunu seçelim. Mehmet Aydın Bilpem seçimimi yaptım. Bilpem dediğim benim aslında bakarsanız Facebook ile olan bağlı bir account'um. Bakın Facebook logosu geldi. Sizde de aynısı gelecek. Biraz önceki gösterdiğim kısımda Facebook'u seçerseniz böyle bir ekran gelecek, diyecek ki bununla mı devam etmek istiyorsun? Mehmet olan account'unla mı veya Gmail'i seçtin, bağlı Gmail account'uyla mı? Evet diyeceğim. Bununla devam etmek istiyorum. Tıkladım ve bekliyorum. Şimdi login işlemlerini yapıyor benim için ve tada, artık Canva'ya login olmuş durumdayım. Yalnız bu account görmüş olduğunuz gibi ne? Ücretsiz bir account arkadaşlar. Yani 30 günlük bana Pro hesapları, Pro'nun özelliklerini sunuyor. Bir de buradan bakın şöyle geleyim, bir sign out olayım, bir çıkış yapayım.
Bastık mı bastık. Dönüyoruz. Şimdi bir de Mehmet Aydın, yani benim Pro account'umla bağlanayım. Bakın Gmail geldi. Bununla bağlanmak istiyorum dedim. Evet, okudum, kabul ettim dedim <laughs> politikaları. Ve tekrar ne oldu? Ben asıl biraz önceki yukarıdaki o 30 günlük pro falan gibi bir uyarı vardı. O gitti değil mi? Ve bakın benim şimdiye kadar yapmış olduğum bazı projeler var. Bu projeleri de siz ne yapıyorsunuz şu anda? Burada görmektesiniz. Evet, login olma işlemini de başardık. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.